Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin kuzeydoğusundaki Nyiragongo yanardağının patlamasından etkilenen ve üç aydır temiz içme suyuna ulaşamayan yaklaşık iki yüz kişi uyuz hastalığından muzdarip. SHURKURU KAMONYO ELIE, Kayembe Sığınma Alanı Başkanı: "Uyuz hastalığı ortaya çıkalı yaklaşık bir buçuk ay oldu. Bu hastalıktan etkilenen en az yüz yetmiş beş yetişkin ve çocuğumuz var. Bence sorun hem içme suyuna kalıcı erişim olmamasından hem de kötü yaşam koşullarından kaynaklanıyor."
Inakuwa sasa karibuni mwezi mmoja na nusu hii yenye magonjwa hii ya upele inaingia ndani ya site yetu ya Kaembe.
Mayıs iki bin yirmi birdeki volkanik patlamada her şeyini kaybeden yaklaşık bin hane halkına ev sahipliği yapan Kayembe Sığınma Alanı aylardır temiz sudan ve diğer hijyen gereksinimlerinden yoksun durumda.
Tumekuwa na watu karibuni uh, watoto na watu wakubwa wote wamekamata mia, mia tano makumi saba na tano.
Maria Kabibi, Kayembe Sığınma Alanı sakini: "Altı çocuğum ve ben hepimiz uyuzdan etkilendik.
Magonjwa inatokana na ukosefu wa maji na ma, malezi ma, mabaya, kulala vibaya, ukosefu wa maji uh, ndio inaleta ile magonjwa ya upele kwa, kwa, kwa kuona kwangu.
Deride şişme ve kaşıntı var. Kaşındıktan sonra da deride yaralar oluşuyor. Uyuz, su ve sabun eksikliğinden, bunun yanı sıra kötü koşullarda uyumaktan da kaynaklanıyor. Hastanelerde yatan ve uyuzun yanı sıra sudan kaynaklanan hastalıklardan muzdarip insanlar var. Zaten aylardır su bulamıyoruz." Nyiragongo yanardağındaki volkanik hareketlilik Ocak iki bin yirmi iki boyunca devam etti ve yanardağ uzmanları magmadaki hareketliliği takip etti. Zavadi Musaviri, Kayembe Sığınma Alanı sakini: "Şu ana dek dört çocuğum da uyuz oldu. Nereden geldiğini bilmiyoruz ve şu ana kadar herhangi bir tıbbi bakım göremedik. Olağanüstü acılar çekiyoruz. İstediğimiz yetkililerin yardımımıza gelmesi ve bize iyi bir tıbbi bakım sağlaması." Birleşmiş İnsani Yardım Koordinasyon Ofisi'nin tahminlerine göre Mayıs iki bin yirmi birde Nyiragongo yanardağının patlaması sonucu üç yüz altmış dört binden fazla insan evlerini terk etmek zorunda kaldı. Yerlerinden olmuş yaklaşık üç bin beş yüz yetmiş kişi ise ciddi şekilde insani yardıma muhtaç bulunuyor. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin Goma şehrinden bildiriyor.
Mie niko na watoto sita.